Bugünkü gezimin yerleri. Havayı görüyorsun, hava bulutlu. Her taraf kapkaranlık. Şöyle etraf bir görüntüleyeyim. Geldiğimiz yere geri döneceğimize inanmamız gerekiyor. Fakat cennetmiş, cehennemmiş onlara inanmam. Öyle bir şey yoktur o safsatalara. Öylesi işleri anca sahtekar hacılar, hocalar yapar. Ben o hacılara, hocalara inanmıyorum. Çünkü milleti tümünü, milletin hepsini aldatarak köşeyi dönen o sahtekarlara asla ve asla inanmıyorum. Cennet yok, cehennem de yok. Toprağın altında ne var ki? Toprağın altı bomboş, çürüme yeri. Kara toprakta ışıklar içinde yat diyorlar, o da boş. Cennet diyorlar boş, cehennem diyorlar boş. Hepsi yalancıların bir safsata halkı kandırma için bir tuzaklarıdır. İşte bak, bu köprüde herkes geçer. Yani geldiğin yerde muhakkak geçeceksin. O geçtiğin köprü her zaman için sonsuzluğa giden bir yoldur. O sonsuzluğa giden yolda herkes gelir geçer. Onun için bu gibi durumları hiçbir zaman için hiçbir kimsenin asla ve asla inanmaması gerekir. Çünkü bu yollar ebediyete kalır. İnsanlar gelir geçer. Dünya yalan derler. Hayır, dünya yalan değil. Dünyadaki yaşantılar, dünyadaki canlılar yalandır. Dünyanın canlıları hep bu zamana kadar birbirlerini yemişlerdir ve de yemeye devam ediyor. Gücü gücü yetene. Bu canlıların içinden en büyüğü kimdir bilirsiniz değil mi? Bu canlıların hepsini yiyen insanoğlu. Şu zaman oldu. İnsanoğlu öyle bir zamana kaldık ki insanoğlu dönüp kendi kendini yemeye başladı. İşte bu dünyanın sonu, işte bu insanlığın sonu. Bu insanlığın sonu olan bu ortamda yaşayıp gününü gün edebilirsen, eğer ki ne geçirdiğin günlerde mutluluk ve güzelliklerle geçer ise o kalır sana. Kalmayacak da sadece ve sadece ölene kadar senden bir hatıra olarak da bu durum devam edecektir. Sen gittikten sonra yerine gelecek evlatların aynı vaziyette. Herkesin Allah ömrünü uzun etsin. Ömürlerindeki o güzellikleri tatsınlar. O tatlılıkta başka bir tatlılık tanımam ben. Buralar biliyorsunuz bir doğal parktır. Güzellikleri, yeşillikleri, bu yeşilliklerin içinde her türlü bitkisi, her türlü canlısı yaşar. O canlılar da gelip geçicidir. O geçici canlıların hepsi bu dünyada hepsinin sonu vardır. İnsanoğlunun da sonu vardır ama dünya yerindedir, toprak yerindedir. Her canlı ağacından, hayvanından, insanından tut hepsi gelip geçicidir. Bu geçen günlerini güzellikle geçirenler işte bu güzellikleri oturduğu zaman anlatabilecek şekilde anlatırsa her şeyi herkes, her canlı, her insan, her insan olan anlar ve görür. Selam ve saygılar.